Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, her damla gözyaşındaki keder umutsuz sensizlik. Geceme akar gider mi sonsuz, kalbim yine yorgun. Ah.
Cemil çok gergin. Daha da saldırgan olmuş.
Çok baskı var üstünde. İyice bunaldı.
Leyla ile arası nasıl? Düzeldi mi?
Hediyeyi verince düzelecek kesin. Neyse boş ver Cemil'i. Sen neler yaptın onu anlat.
Aa, festival programıyla uğraştım. Önümüzdeki yazın programı tamam.
Şahane.
Ha bir de seni programa çıkarmak isteyen kanallarla cebelleştim. Son haberlerden sonra konuyu tartışmaya açmak istiyorlar. Siz Hüseyin Kenan'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Babanızı affeder miydiniz falan. Stüdyo konuklarını soracaklarmış.
Kabul etmeyeceğiz herhalde.
Yok canım. Röportajları bile reddettim. Konu kapandı. Hem senin artık yeni bestelere yoğunlaşman lazım.
Dayımın davetlerinden fırsat bulursam çalışacağım inşallah.
Sözleşmemiz var Kenan. Yeni albüm zamanında yetişecek. Ha burada olmuyorsa gidelim başka yere.
Gecenin hüznünü burada biriktirdiklerimle yaptım. Beklediğim ilham yine buralarda bir yerlerde biliyorum.
İlhamın yine bu evde olmasın sakın.
Saçmalama. Hadi sen dinlen. Ben Şemi dedeye gideceğim.
Yüreğim çağladı, nehim ağladı. Rüzgar topladı inci tanesi gibi yaşlarını, verdi denizin kucağına. Alır götürür dalgalar gamı kasveti, ta uzaklara. Yine de senin yüreğin ferahlamaz mı be oğlum? Nedir bu sessizlik, nedir bu keder?
Sıkılıyorum dede. Herkesten, her şeyden. Bazen kendimden bile. Başkalarının mutluluğundan, kendine pay çıkaranlardan nefret ettim hep. Başarılı zengin insanların etrafında dolaşan, onların kırıntılarıyla mutlu olmaya çalışanlardan uzak durmaya çalıştım. Şimdi etrafım onlarla dolu. Sıkılıyorum.
Onları sen davet ettin. Niye ünlenmek istedin? Herkes seni tanısın, takdir etsin diye. Haklısın. Şöhret tutkusu böyle bir şey işte.
Ben değişmem dedim. Ama değişiyormuş insan ister istemez.
Ün kazandıkça kendinden kaybediyormuş. Kendim olmaya cesaretim yok artık. Eski Kenan bakar mıydı o sahte yüzlere? Şimdi ben de taktım bir maske, oynuyorum. Ama ben bu oyundan nefret ediyorum dede.
İstemezsen oynamazsın. Senin de hoşuna gidiyor. Zorla değil, oynama. Akıl ve yürek sağlam oldukça kimsenin gücü yetmez kimseye. Ama senin yüreğin yaralı be oğlum. Şöhreti merhem gibi süründün bedenine.
Şan, şöhret, elle tutulur bir şey değil ki. Bu akşam böyle kendi yerime masada bıraksam. Alın desem hepsini. İstediğiniz ben değilim, o. Bakın, doya doya dönün etrafında. Bu geceki oyunda ben yokum. Varsın oyun bozan desinler. Ben yokum.